Çak bir beşlik.
Çak bir beşlik. Haydi gelin oynayalım çocuklar. Furkan bugün ne oynuyoruz?
Mario Party oynuyoruz.
Mario Party oynuyoruz ve iki kişi oynuyoruz. Haydi bakalım oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna geçtik ve Super Mario Party karakter seçimine geçiyoruz.
Ve bay bay.
Kimi seçiyorsun? Ve bay bay, daha erken daha oynamadık. <laughs> Kimi seçiyorsun? Fındık fıstığı mı?
Evet.
Haydi ben de çerezi alayım.
Hayır, ben fındık fıstığı seçiyorum. Hmm, Yosh, Yoshi'yi seçiyorum. O çünkü yam yam diyor.
Sen Yoshi'yi alıyorsan ben Mario'yu alayım hadi.
Yoshi ve Mario oyunu var bende. Oyuncakı var. Şöyle sürüyor ya.
Ha doğru. Şey...
Orada sadece Mario ve Yoshi var.
Evet, sadece o iki karakter var ama da karakter alınır. Kimlerle oynayalım Furkan?
Yani bütün Mario.
Bunlarla mı? Waluigi ile Luigi mi? Tamam. Waluigi ile Luigi Mario Party başlasın.
Luigi ve Luigi.
Çak bir beşlik. Hop. Şimdi biz bu oyuna geçiyoruz. Burada bir Furkan, bir ben, bir Furkan, bir ben seçeceğiz. Tamam mı oğlum?
Sadece burası.
Evet. Ben, ben önce seçeyim. Hadi ben önce seçeyim. Ben e, hangisini alalım? Böyle gözümü kapatayım. Bunu. Bu ne? Nutcases. Haydi bakalım. Başlayalım. Biz ikimiz aynı takımda olalım mı?
Evet. Ama takım, ama bazen bu oyunda takımda da bazı bazı takımları seçebiliyoruz.
Sen bunu oynuyor musun? Hep söyle. Evet. Bak, istiyorsan karşı takımda geçebilirsin. Evet ve evet arkadaşlar, ilk oyunumuzu alıyoruz. Oynuyoruz. Pardon. Ee, burada kutuların içinde fındık var herhalde, değil mi? O fındıkları bulmadı.
Evet.
Keşke fındık fıstığı alsaydı.
Fındık.
O kesin bilirdi. Bunda var bence. İçine koyayım.
Fındık fıstık var içinde.
Böyle yapınca bunda yok.
Fındık fıstık. Bende var.
Bunda da var galiba. Aa, biz seçmişiz zaten beş tane.
Bende, bende de
Ben, ben bu <laughs> ben bunu pek anlamadım ama uğraşıyorum ben.
ben benim ben hep doğru şeyleri seçiyorum. Hep doğru şeyleri.
O, onların ikisini alabiliyor muyum? <laughs> Alamıyorum. Onlar da bitirdi. Bakalım mı? Biz bir, iki, üç, dört. Oo, kaç tane fındık bulmuşuz biz. Onlar bizden on bir on bir Be- berabere bitti Furkan bak. It's a tie. Berabere. Çakabiliyor muyuz?
Hayır.
Beraberliği çak yok mu? <laughs> İyi tamam neyse.
Çünkü niye biliyor musun? Biz takım değiliz.
E biz takımız ya. Hayır, sen bunu al şimdi, bir tane oyun seçsen. Gözünü kapat istiyorsan böyle çek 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 yap.
Hayır, ben bakmak istiyorum.
Sen bakmak mı istiyorsun? Peki oldu. Hadi bir tane seç.
Balıkçılık.
Evet, balıkçılık.
Rumble Fishing. Evet arkadaşlar ve ikinci oyunumuz Rumble Fishing. En uzun balığı, yani en uzun ejderha e,
Balık.
balığı yakalayan kazanıyor bu oyunu. Bu bayağı büyük gibi geliyor bana ama. Ben bunu çekeyim hadi. Şöyle mi? Yakalıyoruz. Evet. Aa, çok kısa. Benimkisi çok kısa.
Ben buldum.
Sen buldun mu? Yukarı yapman lazım bunu.
Evet, şöyle yapmam lazım.
Şöyle hızlıca yukarı çekmen lazım.
Evet, şöyle yapmam lazım.
Aynen çektin. Oo, seninkisi bayağı uzun.
Evet. Hayır, ben Mario değilim. Sen Mario'sun.
Aa, ben Mario'yum değil mi? Aa, ben oyuncuları karıştırdım ya.
Hayır.
Bakalım ben... Yok, sen Mario'sun şimdi. Biz kumandaları değiştirdik ya. Sen kazandın bak. Kumandaları değiştirdik ya. Sen oyun seçmen için. <laughs>
Evet, ben kazandım.
Ben de bir an şaşırdım ya diyorum. Doğru, haklı, ben Mario'ydum ya ama değil. Evet, son oyuna geçelim. Pick another game. Hadi sen son oyunu sen seç. İstediğin oyunu seç bakalım. Hangisini istiyorsan.
Hayır. Ben,
E seçiver gari. E seçiver gari. Bir tane seçiver gari. Heh. Hangisini seçtin? Train in the Pain.
ben Mario.
Evet arkadaşlar, son oyunumuz Train in the Pain. Onu oynuyoruz.
Ama biz arkadaşız.
Biz arkadaş mıyız? Nasıl vuruyordum? Heh, tamam. Dikkat et, bana çarpma. O bana boks etme yani. Çünkü o zaman benim bir tane daha vurayım sana. Ah, Luigi.
Bana kimse vuramadı ama
Şimdi kadar mı? Luigi ters döndü. Aa, Furkan bana vurdun. Git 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 git. Biz aynı takımdayız. Dur. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah.
ben sana vuracağım, sana sana.
Hop. Hop. Evet. Ve son Luigi. Oyun dışı edelim Luigi. Oyun dışı. Evet ve biz kazanıyoruz.
Ben, ben yaptım şöyle bam.
<laughs> Team Wario wins. Check.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Furkan, bir şey söylemek istiyor musun?
Ee, hayır.
Bir şey demek istemiyor musun? <laughs> Super Mario gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Biz Furkan'la baya baya çok oynuyoruz değil mi bu oyunu Furkan?
Evet.
Evet. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bir be- beğeni butonu, bir beşlik çakın ve bize abone olmayı unutmayın. Değil mi?
Ve bay bay.
Ve bay bay. Görüşmek üzere. Çak bir beşlik.